Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sanal bilgisayarım arkadaşlar sıfır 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 e, virüsünü indirdim sanal bilgisayarım arkadaşlar. E, bir dakika, tamam. Ve arkadaşlar bunu kuruyorum. Bunu gerçek bilgisayarınıza indirmeyin. Yoksa çok fena şeyler olabilir. Ben yine de çalıştıracağım abicim. Çünkü bunun için geldik buraya. Evet. Başlıyor mu? Olmuyor abicim. Bakalım. Şimdi bu hatayı... Aa, yine de çalıştı. Bakalım. Fake sahte bilgisayarı kurduk. Ee, bakalım başımıza neler gelecek. Bekliyoruz. Ne oldu? Evet. Beyaz ışık. sıfır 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 virüsü çok tehlikeliymiş. Allah'tan gerçek bilgisayarımıza bir şey olamıyor. <laughs> Yanlışlıkla gerçek bilgisayarınızı indirdiğinizi düşünsenize şunu. Karanlık kötü bir yollardan geçiyoruz. Ee, bunu asla gerçek bir bilgisayar yapmayın. Yoksa arkadaşlar çok kötü şeyler gelir başınıza. Şöyle daha rahat çekim alanı yapalım. Bilgisayar aşırı kasıyor. Evet. Şöyle bir hemen geçelim de virüsümüze hemen bakalım. Evet, o kadar şey varmış ki bu virüste. Abi de sanal bilgisayar çöküyor. Ee, gerçek bilgisayarıma falan yüklemiyor değil mi? Evet, ne zaman bilgisayarın ana şeyini göreceğiz? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu arada hiç video montajlamayacağım, onu söyleyeyim. Şimdiden şunu şuraya alalım da daha rahat olsun. Evet. Ee, bilgisayar açılmıyor abicim. Heh. Uzaktaki bir ana bilgisayar tarafından zorla kapatıldı. O zaman arkadaşlar biz şöyle bir tekrardan girelim tabii ki de.
Evet, bekliyoruz. O zaman hem size virüsleri de göstermiş oldum. Nereden indirirsiniz, ne, nereden, boş verin işte. İndirmeyi göstereceğim sadece. Ee, şimdi ah, evet geldi. iki saat bir de şey var bunun ya. Geç çık yükle falan. Hala bilgi virüs hala bilgisayarı işliyor mu lan? Ha yok. Microsoft Edge'ye gidiyoruz maalesef. Başka bir şey yok. MEMZ indir. Evet, MEMZ virüsünü denemek istiyorum. Aa. Evet. Gift Up arkadaşlar, en sevdiğim. İndir. Evet. Bilgisayarıma bilek virüs indiriyorum. Tabii ki de ana bilgisayarım değil abicim. Ha, güvenli arkadaşlar. Hiçbir sorun yok, merak etme. Ee, yine de sakla. Evet. Dosyayı açtık arkadaşlar. MEMZ virüsü. Hiçbir korumam yok. Açıyorum MEMZ üç. Aç. Tümünü ayıkla. Başla. Çalıştır. Ne yapıyorum ben? MEMZ. Ek bilgi tabii ki de yine de çalıştır. MEMZ virüsü başlatılıyor, yaşasın. Bilgisayarıma istemli olarak virüs indirmek arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Evet. Ee, evet, trollendik maalesef. Trollendik mi lan abi? Ek bilgi yine de çalıştı. Aa, komut sistemi geldi. Ya troll maalesef. Aa, bir şeyler oluyor, bir dakika. Ya kandım. O zaman arkadaşlar size bunu da önledim. Bu da güzel. Ee, ben buradan hile de indiriyorum. Tabii ki de sanal bilgisayar. Gerçeği denemiyor. Hadi. Sakla. Yine de sakla abicim. Yine de saklayacağız. Çünkü biz amacımız... Lan!
Ee, sakla. Daha fazla göster. Yine de. Abicim bilgisayarımı istemli olarak şey virüs indirmek, bunu bin defa söylüyorum ama çok eğlenceli bir şey yani. Bir dakika bir dakika. WinRAR olmam. Win aha. Bir dakika. Hayır ya. Bir dakika. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler olmaya başladı. Önce şunu indirelim de. Tamam abicim, WinRAR indi ya arkadaşlar. Bir insin. Dosya aç. Şu an ben kontrol etmiyorum bu arada fareyi. Az çok ben kontrol ediyorum da. Ee, MEMZ virüsü mü çalıştı acaba? Minecraft Take indi. Abicim bilgisayarım kafayı yedi. Hayır, şarja takmam lazım. Abicim Abicim ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bunu tabii gerçek bilgisayarımı yapmıyorum. MEMZ virüsü kafayı yedi. Oğlum ne oluyor? Evet, poşet sesleri geliyor. Yemek yiyeceğim çünkü birazdan bu videodan sonra. Evet. MEMZ virüsü. Abicim. Bizi kandırmamışlar. Lan. Bir dakika. Ne oldu? Ne oluyor abicim? Balta. Heh, gerçek bilgisayarda yok. <laughs> Al. Gerçek bilgisayarı indirse çok korkarım bu arada. Çöküyor. Abicim. MEMZ virüsü aşırı güçlüymüş bu arada. Sandığımdan da sıkıntılıymış. Abicim. İndirelim lan şunu. Biz o kadar staç. Ee, tamam abicim. Tamam. Ee, tamam. Abicim. Bence o kadar güçlü değilmiş yani. Sadece bu yapıyor. Yani aslında silebiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir olay da var. Formatla geçiyor bu olay. Bilgisayardan çok ses geliyor ya.
Hayır. Çıkamıyorum. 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 Heh, çıktım arkadaşlar sonunda. Aşırı sıkıntılı. Fareyi çıkışa da götüremiyorum bak. Bu büyük bir sıkıntı oluyor. Abicim niye böyle bir şey yaptım? Bir şeyler yazalım bari. otuz bir, otuz bir, otuz bir. Bu kendisi bir şey yazmayacak da. Aa! Bir dakika. Ne oluyor? Abicim? Abicim fare kafayı yedi. Abicim ekran bin defa tekrarlanıyor. Kendisini oluşturuyor. Bu virüsü gerçek bilgisayarı indirene e, saygım var bu arada. Öyle. Şu an arkadaşlar elim havada. Kendisi yönlendiriyor. Şu an elime aldım. A, Bonzi Buddy. Bonzi Buddy indirelim arkadaşlar hadi. MEMZ virüsü Bonzi Buddy'yi de yönlendiriyor. Güzel. Evet. Bilgisayarım. Bak. Arama için bu buraya yazın. Evet, doğru okumuşum. Evet, amacım o arkadaşlar. Evet, bu kadar virüs varken amacım o. Evet, kaydediyordum. Gayet de güzel kaydediyordum. Evet, sanal bilgisayar çöktü. Ama daha hareket edebiliyorum. Şu işin özünden de bakın. Lan. Abicim tamam tıklıyorum. Ama yine de bir şey olmuyor. Evet, M MEMZ virüsü böyleymiş arkadaşlar. Bir durumdan sonra çöküyormuş. Neyse, bugünlük bu kadar yeter diye umuyorum arkadaşlar. Ee, o zaman kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Güle güle. Bye bye.